Size şöyle hafta sonuna özel, misafirleriniz özel, çocuklarınız özel güzel bir yemek yapacağım. Kesinlikle bu yemeği tavsiye ediyorum. Ispanaklarımızı alelade doğruyoruz. Çok şekli önemli değil. Ben yine söylüyorum. Pazardaki en ucuz mantarı aldım. Ocağa girdiği zaman lezzetinde en ufak bir sapma olmaz. Mantarımızı hemen şöyle bir soğuk suyun içine aldım. İçine şöyle bir limon sıkıyorum. Mantarımızın kararmasını önleyecek. Belki inanmayacağınız ama kapya biberin kilosu pazarda 1.700'dü. Ucuz bulduğum zaman mutlaka alıyorum ve bütün yemeklerimde kullanmaya çalışıyorum. Soğanın içine şöyle hemen bir tane sarımsak doğruyoruz. Mantarımız, ıspanağımız, soğanımız, biberlerimiz hazır. Ocağın başına bir yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağ, zeytinyağı, katı yağ fark etmez, elinizde ne varsa. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Hafiften de renk atmaya başladı. Hemen mantarlarını ilave ediyoruz. Yüksek ateşte karıştıra karıştıra kavuracağız. İşimizin daha çabuk bitmesini istersek ne yapacağız? Hemen bir kapak kapatacağız. Hafiften sulanacak. Suyunu çektirmesi kolay. Mantarlarımız gördüğünüz gibi suyunu çekti. Biberlerini ilave ediyoruz. Ama önceden biz bir hafiften bir yanık kokusu vereceğiz ki ıspanak kattığımızda lezzet bozulmasın. Mantarlarımızı, biberlerimizi iyice bir kavurduk. Ben bunu tabii bu işi biraz fazla yapıyorum. Sebebi de daha sonra artanını ekmeğe dürüp yemek için. Ispanağını ilave ediyoruz. Şöyle bir tuz ilave ediyoruz. Tuzumuzu az ilave ediyoruz. Ispanağın çok olduğu sizi yanıltmaz. Yani dibinin sıcak olduğundan dolayı ıspanağımız anında çökme yapar olur. Hemen kapağı kapatıyoruz. Şöyle kapağımızı açalım. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız dibine çöktü. Çok sıcak olduğundan dolayı tabii ki içi hemen anında pişme yaptı. 2 diş sarımsak atıyoruz. Daha önce tuz attığımız için bir daha tuz atmayacağız. Yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı pul biber. İçimiz hazır. Şimdi bunu soğutmaya alıyoruz. Göğsümüzü koyalım. Bu tavuğun iç filetosu. Tavuk göğsü varsa ne yaparsınız? Tavuk göğsünü de parçalayarak aynı işlemi yapabilirsiniz ufaltarak. Elimizde pirzola demiri varsa pirzola demiri, pirzola demiri yoksa spatula, bu da yoksa yemek kaşığı. Yavaşça açıyoruz. Şimdi dağılmaması için ne yapacağız? Kenarları birleştirip saracağız. Mantarlı ıspanağımız, az bir de kaşarımız. Bunu sararken elimizle değil, şu şekilde streçle beraber koyacağız. Eğer elimizle yaparsak, yapmaya kalkarsak ne olur? Dağılma yapar. Yani yırtılma yapar.
Şöyle iyice bir göstereyim. Şöyle hafiften bir birleştiriyoruz. Buraları çok iyi izleyin. İlk tavuğumuzu sardık. Şöyle gördüğünüz gibi. Nasıl oldu? Aynı lahana dolma gibi oldu. Tavuğumuzu şöyle bir tabağımıza koyalım. Şimdi ikinci tavuğu da göstereceğim. Tabii ki ondan sonrasını zamanınızı çalmamak için göstermeyeceğim. Önce yavaş yavaş vuruyoruz. Ondan sonra şöyle kaydıra kaydıra genişletmeye başlıyoruz. Şöyle bak arkadaşlar, şöyle kaydıra kaydıra tavuğumuzu genişleteceğiz iki tarafa doğru. İkinci tavuğumuz da hazır. Karışımı dökeceğiz içine. Şöyle hafiften bir kaşar. Önce şu uçları birleştireceğiz. Elimizle almaya çalışmayacağız. Bu önemli olduğu için ben bunu iki kere söylüyorum size. Şuradan şöyle. Hemen alacağız streci, şu şekilde nazikçe saracağız. Arkadaşlar tavuklarımız bu. Eğer tavuğunuz ufaksa ne yaparsınız? Hiç tereddüt etmeyin. Şöyle üst üste koyun. Ufak tavuğu üst üste koyduk. Tabi bu göğüste olmaz. Bu iç filetoda olur. Göğüs zaten büyük. Bunu döverek biraz sonra ne yapacağız? Birbirine alıştıracağız, yapıştıracağız. O ufak iki parça tavuğu ne hale getirdik? Gördüğünüz gibi. Bu son parçamız. Hemen şöyle yapıştırıyoruz. Şöyle görüyor musunuz? Aynı dolma gibi oldu. Şimdi sıra geldi diğer işleme. Şöyle çukur tabağımın içine az bir zeytinyağı boşaltıyorum. Kırmızı toz biber olmadığı için içine az bir şey katacağım. Pul biber katacağım. Almayı unutmuşuz demek ki şöyle. Sizde varsa önerim kırmızı toz biberden yanı. Tuz atıyor. Biz ne yapacağız? Şimdi dışını da aynı terbiye yapar gibi lezzetlendireceğiz. Bunu en az dolapta 1 saat bekletmemiz gerekiyor. Bekleteceğiz ki zeytinyağlar donacak, kendini çekecek. Tavuklar birbirine yapışacak, kilitlenecek. Hem de terbiyesini içine almış olacak. Şimdi dolaba atıyoruz. Şöyle mühür tavamızı bir ısıttım. İkincisi de çalışıyor. Hafiften bir yağ ilave ediyorum. Bu da sadece sebzelerin daha lezzetli olması için.
Soğanların içinde diri kalmaması için ne yapıyorum? Mantarı atıyorum. Hepsini beraber karamelize yapacağım. Şöyle bir kapak kapatıyorum. Isı içinde toplanması yapsın. Daha da şiddetlensin diye. Kenarlardan zaten hava alıyor. Bağlantı yerlerinden mühür tavamıza dizmeye başlıyoruz. Kesinlikle pişmez diye bir endişeniz olmasın. Bağlantı yerlerini alta getireceğiz. Hemen tavuklarımızı şöyle bir kontrol edip çevirmeye başlıyoruz. Kesinlikle pişmez diye aklınıza bir şey gelmesin. Zaten çok ince olduğundan dolayı öyle bir sorun yaşamazsınız. Tabi sıcak nereden daha çok vuruyorsa orası daha çok kızarmış oluyor. Eğer tavuklar kalkmıyorsa sıcak az vurduğundan dolayı kalkmıyor. Onu ne yapacağız? Biraz daha bekleyeceğiz. Piştiği zaman kendiliğinden ne yapar? Kalkar. Hemen kapağımızı açıyoruz. Sarımsakları ilave ediyoruz. Mantar sulandı. Suyunu çekti. O sebepten dolayı soğanlarımız pişti. Şöyle tavuklarımızın her tarafını çevire çevire pişirmeye devam edeceğiz. Şöyle bir göstereyim, öbür tarafında görüyor musunuz arkadaşlar? Artık buna bir şey olmaz. Şöyle bir daha göstereyim. Bunu çevirmede acele edersek ne yaparız? Tavuğumuzu patlatırız. Mutlaka pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle tavuklarımızı öbür taraflarını çeviriyoruz. Çiğ hiçbir yeri kalmasın. Şöyle rengine bakın mantarların, yemeğin. Karamelize tamamlanmak üzere. Bunlar erken yanmasın, renkli canlı kalsın diye yeni ilave ediyorum. Tekrar kapağı kapatıyorum. Şöyle sebzelerin üzerine az bir tuz döküyoruz. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Ben baharat kullanmayacağım. Sabahtan beri anlatmaya çalıştığım şey neydi? İşte ucuz mantar aldım vesaire. Gördüğünüz gibi tavaya girince ne oldu? 10 liralık mantarla aynı oldu. Gördüğünüz gibi yuvarlaya yuvarlaya ne yaptık? Pişirdik. Şimdi şunu diyebilirsiniz usta, keşke bir tane kesip de gösterseydin. Ben malımı tanıyorum, yemeğimin ne olduğunu biliyorum. Size ne kalıyor? Sadece tarife birebir uyup yemeği yapmak kalıyor. Tarife kesinlikle birebir uyarsanız hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Hemen altını kapatıyorum. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İyi izlerseniz, dikkatli izlerseniz ne demek istediğimi, nasıl yaptığımı mutlaka anlamışsınızdır. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Bir daha söylüyorum. Her pazar günü size özel, pazara özel bu tür yemeklerden yapmaya çalışacağım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kesinlikle abonelik ücretsiz diyoruz. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Şöyle formaliteden bir tanesini şöyle çevire çevire göstereyim. Afiyet olsun.